Barbaros Hayrettin Paşa'nın çocukluğumda özel bir yeri var. Çocukluğumun geçtiği İstanbul Beşiktaş'taki heykelini gördükçe Barbaros dede derdim. Babaannem beni sık sık ona götürürdü. Şimdi onun ne kadar önemli işler başardığını anlatmak için bir örnek vermek istiyorum. Bir spor muhabiri düşünün. Önce TV yapımcısı, sonra da kanal sahibi oluyor. Acun'dan bahsediyorum. Bu şüphesiz büyük bir başarı. Peki onun günün birinde ülke sahibi olabileceğini düşünebilir misiniz? İş adamlığından ülke sahipliğine. Tarihte bunun sadece bir örneği var. O da videomuzun konusu Barbaros Hayrettin Paşa. Babasının Hızır adını verdiği, daha sonra Padişah Yavuz Sultan Selim'in dinin hayırlısı anlamına gelen Hayrettin ismini vereceği Hızır Reis'in hikayesi 1478'de Midilli'de başlıyor. Midilli bugün Yunanistan'a bağlı. Türkiye'nin en küçük illerinden Kilis'ten biraz daha büyük bir ada. Babasının Midilli'ye gelmesi de ayrı bir macera. Hızır Reis'in babası Yakup Ağa 1462 yılında Hızır'ın dünyaya gelmesinden 16 yıl önce Cenevizlilerin elinde bulunan Midilli Adası'nın fethine katılır. Kendisine ödül olarak adadaki Bonova köyünün tımarı verilir ve köyün ağası olur. Yakup Ağa Midilli'de bir rahibin dul eşi olan Katerina adındaki Hristiyan bir Rum'la evlenir ve iki kızı dört oğlu olur. Kızlar hakkında çok fazla bir şey bilinmiyor ama oğullarının isimleri İshak, Oruç, Hızır ve İlyas. Yakup çömlekçi oldu ve ürünlerini satmak için bir tekne satın aldı. En büyük oğlu olan İshak ailenin mali işleriyle uğraştı ve Midilli'de kaldı. Hızır Ege Denizi'nde faaliyet gösteriyordu. Oruç ve İlyas ise kısa sürede deniz ticaretiyle uğraşan iki denizci oldular. Ve daha sonra Akdeniz'de devletin izniyle resmi olarak faaliyet gösteren korsanlara dönüştüler. Resmi korsan tabiri beni de şaşırttı. Eğer bunu ilk defa duyuyorsanız kısaca şu. Bu kişiler hükümet tarafından yarı askeri faaliyetlerde bulunmak üzere görevlendirilirler. Özel silahlı gemilerle yelken açar, ticari gemileri soyar ve rakip bir ülkeye ait yerleşim yerlerini yağmalarlar. Kardeşlerin gemileri Hospitalier şövalyelerine ait bir kadırga tarafından ele geçirildi. İlyas bu muharebede hayatını kaybetti. Oruç ise 2-3 yıl boyunca bu kadırgada köle olarak kaldı. Özgürlüğünü geri kazandıktan sonra kardeşi Hızır'la korsanlık yapmaya başladılar. Sakal renkleri kırmızı olduğu için tarihe Barbarossa kardeşler, yani Kızıl Sakallı kardeşler olarak geçtiler. Akdeniz çevresinde meydana gelen pek çok Osmanlı seferlerine katıldılar ve komutanlık yetenekleriyle ün kazandılar. Kızıl Sakal kardeşler İspanya, Fransa ve Ceneviz'e karşı başarılar kazandılar. Bununla yetinmediler ve Cezayir'i fethettiler. Evet, resmi korsanlar artık bir ülke sahibi olmuşlardı. Yerlilerle anlaşan İspanyolların 1518'de İspanyollara sığınan Tlemcen Bey'in bir sene sonra yaptığı karşı saldırıda Barbaros Hayrettin Paşa'nın kardeşleri İshak ve Oruç Reisler şehit oldular. Oruç Reis ölünce onun için kullandıkları Barbaros yani Kızıl Sakal ismini Hızır Reis için kullanmaya başladılar.
Hayatta kalan son kardeş Hızır, dönemin en ünlü korsanlarından biri oldu. Ama durmaya niyeti yoktu. Gösterdiği başarılı mücadelelerle Cezayir hakimi olan Barbaros, Yavuz Sultan Selim'e bir heyet gönderdi ve topraklarının Osmanlı hakimiyetine kabulünü istedi. Cezayir, Osmanlı Devleti'nin bir toprağı haline geldi. Barbaros, Yavuz Sultan Selim adına para bastırdı ve hutbe okuttu. Yavuz Sultan Selim onu Cezayir Bey'i olarak atadı. Hızır Barbaros artık Hayrettin Paşa olarak anılmaya başlandı. Yavuz Sultan Selim'in ardından Kanuni Sultan Süleyman döneminde de büyük başarılara imza attı. Hristiyan denizciler Osmanlı Devleti'nin Mora kıyılarına saldırınca Kanuni Sultan Süleyman Barbaros Hayrettin Paşa'yı 1534'te Kaptanı Derya ilan etti. Yani Deniz Kuvvetleri Komutanı yaptı. Böylece Barbaros Hayrettin Paşa amiralliğe yükselmiş oldu. Ve o büyük gün geldi çattı. Papalık, Venedik, Ceneviz, Malta, İspanya ve Portekiz gemilerinden oluşan, başında da Andrea Doria'nın bulunduğu bir Haçlı donanması kurdu. Osmanlı donanmasıyla Haçlı donanması Arta Körfezi'ndeki Preveze'de tarihin en kalabalık deniz muharebesini gerçekleştirdiler. Haçlı donanmasının 600'den fazla gemisi, on binlerce forsası ve 60 bin askerine karşılık Osmanlı'nın 122 gemisi ve forsalar dışında 20 bin askeri vardı. Yani Barbaros kendisinden 6 kat büyük bir güçle karşı karşıya gelmişti. Bu büyük savaş sonunda Haçlı donanması 128 gemisini kaybetti. 29 gemi de Osmanlı tarafından ele geçirildi. Barbaros Hayrettin Paşa tek gemi bile kaybetmedi. Osmanlı denizciliği Barbaros Hayrettin Paşa sayesinde gücünün zirvesine ulaştı. Osmanlı bir kara imparatorluğu iken aynı zamanda açık denizlerde etkinlik gösteren bir deniz imparatorluğu haline geldi. Barbaros Hayrettin Paşa, Arapça, Rumca, İspanyolca, İtalyanca ve Fransızca gibi Akdeniz dillerini iyi bilirdi. Ömrü denizlerde geçmişti ama İstanbul'da bir cami, bir medrese, bir de Sıbyan Mektebi inşa ettirdi. Barbaros Hayrettin Paşa 4 Temmuz 1546'da Beşiktaş'ta 68 yaşında vefat etti. Naaşı Beşiktaş'ta yaptırdığı medresenin yanına Mimar Sinan tarafından yaptırılan türbeye defnedildi. Daha fazla bilgi videosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.